Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videoda inanılmaz efsane 150.000 cevherlik Ballon d'Or paket açılımı yapacağız. Bu videomuzda like'larınızı coşturun. Herkes like'lara bassın ve Ballon d'Or B kısmından, yani ikinci haftadan en iyi kimi çıkardığınızı yorumlara yazın. Herkes yazsın yorumlarına ve tabii ki like, yorum dışında hype'larınızı bu videomuza hepinizden bekliyoruz. Günlük videosunu izlemediyseniz de mutlaka izleyin. Ballon d'Or'la ilgili önemli haber, bilgi var ve evet, bunlar yapıldıysa bu efsane paket açılımına hazırsınız demektir. O zaman hadi başlayalım. Nasılsın ben?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Evet, şimdi ilk olarak izleyelim mi Enez hocam paket açılımı? Bence ilk olarak izleyelim Enes hocam.
Olur. İlk bölümümüzü izleyelim.
Evet, şimdi geliyor.
Dün akşam paket açılımını yaptık ve her hesapta bu 10.000'liği dedik ki açalım. Yani açalım. Güzel, hazır. Zaten burada ilerlemeler de var. 29 falan görüyorsunuz. Hepsinde hoca vardı zaten. Açalım paketleri dedik ve her birinden 10.000 açmaya başladık. Ve ilk hesabımıza başlangıç aynen Palmer'la başlıyoruz.
Bu yan hesap, birinci hesap. Cole Palmer.
Yanında Nuno Mendes de varmış. İkinci hesaba geçtik. Bakın burada çıkmış 112 artı ve ne geliyormuş bu paketimizde hep birlikte görelim. Gidiyoruz. Fransa. Oh, wow, wow. Mbappe.
Mbamba. Oo.
1 milyarlık, hatta 1,5'luk fullesek satabileceğimiz çok güzel bir oyuncu. 1,5 milyar bize kastırmış oluyor buradan. Sonrasında geldik, diğer paket geliyor hesabımıza ve bakalım buradan gidiyoruz. Arjantin oldu mu? Yok. İyi Arjantin yok maalesef. Ve McAllister geliyor buradan. Şimdi geldik bir sonraki hesap.
4.
27'ymiş burada da. Bak orada arttığını gördün. Bak orada gözüktü. Bazı hesaplarda gözükmüyor ama bunda gözüktü. Büyük ihtimal yola gitmeyen de gözüküyor olabilir. O ekran gelmiyor diye.
Olabilir.
Burada mesela 27'ymiş. Bakalım burada ne çıkaracağız.
O da arttığını gördüm ben.
Aynen bak bazen gözüküyor harbiden. Aa bak yine gitmedi. Yola gitmeyen de galiba gözükebiliyor öyle.
Bakalım şimdi bir daha buna da.
Bak çünkü diğerleri hep kara. Orası gözükmüyor bak. Bak. Yok.
Yok, bu gidiyor.
Harbiden bak buradan. Aa bak şu an anlık yola gitme gitmemeyi çözdük.
Sağ üstte bakın, o sarıya gözüküyorsa artışıyor, gitmiyor.
Sağ üstte odaklanın. İlerleyin, gördüyseniz gitmez.
Gözükmüyorsa gidiyor.
Gidiyor. Aynen bak şimdi yine izleyin, 21. Yok. Gözükmedi galiba. Galiba ben görmedim. Sen gördün mü? Bakalım. Yok o zaman ben anladım. <laughs> İşe yaramıyor. Ama video 2x hızla bilmiyoruz. O yüzden öyle bir sıkıntı olabilir. Şimdi bakalım ne gelecek. 29'dayız. Burada. Ve ne çıkacak? Gidiyoruz.
Bak.
Yok Cancelo.
Portekiz sol bek Cancelo geliyor. Buradan şimdi geldik 9'a. 9. hesap 28. Artış nasıl olacak? Geliyor. Ve hadi bakalım. Evet. Güzel. Portekiz sağ kanat ve evet. Figo ve durduralım burada geliyor. Hazır mıyız? Yani ne diyebiliriz ki? Bu ne?
Figo ve Sheva.
Yani sayı kaçtı burada? Buradan önce hemen gelelim geri. Şöyle tıkladık. 28.
28.
Açıyoruz. Portekiz sağ kanat ikon ve Figo çıkıyor. Ama işte tamam, Figo yüzü geçtik. O %2 şanslı aldık.
Evet.
Arkasına bak.
Shevchenko.
Bu ne?
2 tane 112. Maşallah.
Ve şöyle bir şey de var. Bu 5'li değil mi artık? Onu tam şey yapamadık. 4'e geldi bu. O da ilginç oldu.
Evet. Hocam bir tanesi de çıkmıştır. 4 tane üstüne atmıştır.
Aynen böyle bir şey yaşandı ve güzel de oldu harbiden. Bayağı bir güzel şans 9.
10.
hesaba.
hesap.
Şimdi ona geldik. Ve ondan ne çıkacak? Ona da bakalım. Hazırsak geliyor. Ve 10. hesap. Yine gidiyoruz. Kapanışı. Oy. Kapanış da fena.
Lamine Yamal.
Satılabilir. Lamine Yamal. Yani Mbappe'den 1,5 milyar kastık. 112 çıkardık. 2 tane üstüne geldik. Burada Lamine Yamal. Bu da 2,5 falan ediyor. Yani şu an sadece şu an bu gördüğünüz hesap içinde kaç kastık? 1,5, 2,5.
4 milyarı geçiyor.
4 milyar kasıyoruz yani rahatça. Böyle bir güzel paket açılımı oldu. Şimdi geldik mi oyunumuza?
Gelelim diğer hesabı da gösterelim hocam.
Onu sona bırakalım mı? Şimdi gösterelim.
Yo, bence direkt onu gösterelim.
O zaman tamam. Sona bırakacaktık ama hadi bakalım gelsin o zaman. Emre Aga. Hatırlar mısınız? Emre Aga'ya bir önceki bir 10 binlerde ne çıkmıştı? Satılabilir bir Fransız bir oyuncu değil mi?
Zidane.
Yani bu Emre Aga mı Justin mi diyelim? Emre Aga diyelim. Geliyor, hazır mısınız? Evet, paket geç yükleniyor çünkü içinde biri var. Ve o adam en iyisi. Hazır mıyız? Fransa. Sağ kanat, <laughs> santrafor ne dedim? Sağ kanat ve evet o geldi. Aynen öyle. Satılabilir.
Oo, Dembele.
Oğlum nasıl bir şans bu ya? Zaten Ezdi'den çıkardı bu hesap. Arkasına çıkana bak. Dembele çıkıyor. Satılabilir Dembele. Yani inanılmaz bir şey.
Tabii ki de.
Şuraya bak. Oyunun şu an en iyisi.
Fena hocam.
Yani bu etkinliğin en iyisi.
Bu etkinliğe en pahalı satılabilir oyuncusu.
Orada da Zidane en iyisi baktığınızda. Burada da yani onu çıkardık. Şimdi ise geldik. Evet. Enez Aga hesabı. <laughs> Gelsin. Burada coşuyoruz değil mi? Aynen coşuyoruz. Ve bakalım ne çıkarıyoruz burada.
Benim aklımda söyleyeyim mi?
Yok söyleme.
Tam söylemiyorum.
Yani söyleme ya. Gerçekten söyle ya, söyleme söyleme.
Palmer.
Yani çıkana bakar mısın? Bir o hesaba bak.
109 Palmer.
Bir de buraya bak.
Yani inanılmaz. Buradan da çok iyi. 109 çıkıyor.
Evet.
Şimdi şöyle gelelim ve gördünüz. Direkt Emre hesabına geçelim.
Evet.
Ve buradan
Geçelim hocam. Bir gelelim pazara.
geldik kulübe. Bir an dedim.
Oyuncu arama gelelim.
Buradan da tıkladık. Geldik. Direkt
Oyuncuya tıklayalım hocam. Fark etmez, o da olur. O da olur.
yani fark eder mi ki?
Bu da olur. Ya fark etmez.
Şöyle geldik. Pazar dedik.
Oradan oyuncu arama girelim.
Oyuncularıma tıkladık. Ve buradan da geliyoruz. Ve görüyorsunuz. Yani ikisi de yan yana. Hala bunu satmadık. Beklettik dedik. Şimdi biliyorsunuz pakette var yok, artar fiyatı. Zaten şu anda da satabildiğimiz durum böyle. Bayağı bir güzel.
4.3 milyar.
Çıkardığımız Dembele'miz burada görüyorsunuz. O da şu anda yani 4.5'a satabiliyoruz.
Yani iki tane balon paketinden bu hesaba fullleyip satıp 9 milyar coin'si oluyor.
Ve sadece bu açtığımız 12 tane 10 binlikten yani 120 bin cevherden buradan 4.5, oradan da 4.5 falan.
Evet.
Yani 9 milyar falan kasıyoruz. Diğerleri 10 milyar tamamlarız onu.
Hı hı.
İnanılmaz bir şey. Yani bu hesaba bir de ikisinin satılabilir çıkması.
Bir de Van Dijk da var orada. O da duruyor bak daha.
Van Dijk falan da var. Yani inanılmaz bir şey ya. Harbiden.
Evet.
Hayırlı olsunlarınızı alırız. Like'larınızı coşturun bu video Dembele için.
Şimdi başlayalım mı yeni paketlerimize?
Şimdi o zaman hazır buradayız. Buradan başlayalım.
Ya bence Enez hesabından başlayalım.
Klasik o zaman devam edelim diyorsun.
Evet.
O zaman geldik Enes Aga'ya. Evet. Hazır mıyız?
Evet.
Yenilendi biliyorsunuz. Ve bakalım ne olacak? Ne çıkaracağız? Hazırsak 33'müş.
Gelsin.
33 gözükmedi.
Bakmadım ben.
Hızlı geçti.
Oraya bakmadım.
Demek ki bir şey var. Oy, hiçbir şey yokmuş.
Yok, yol yok.
Evet, 107 gen çıkarıyoruz en iyi. Enes Aga hesabı şaşırtmaz.
Evet.
Buradan bu şekilde onu çıkardık. Şimdi
Pogba hesabına geldik.
Pogba mı? Emre Aga.
Ne Pogba'sı?
<laughs> Emre Aga hesabı.
Emre Aga kafa karıştı.
Ve bakalım şans devam eder mi? Üstüne bir tane daha çıkıyormuş.
Var mı başka paket? Yok.
Yüzük vardı, ondan 107 çıkıyor.
107 açılmaz. 100 FC points açılmaz.
Şimdi 2 sayısını bakalım. Erkenden böyle bir şey görür müyüz?
Bakmadım sayıya.
Ben yapmadım.
Gelsin paket. Bak yine geç yükleniyor.
Bu bayağı geç yüklendi ama.
Basayım mı?
Gelsin.
Say.
3, 2 ve 1. Hadi. Yok artık. Şimdi kim geliyor? Beckenbauer. Haaland.
Haaland.
Aynen. Haaland geliyor.
Evet.
En azından yola gittik. Öyle diyebiliriz. 110 gen satılabilir. Haaland en iyi bu hesaba çıktı. Şimdi Pogba hesabımıza da gelelim.
Evet.
Ve hazırsak burada da şansımızı bir deneyelim. Ve 10.000'e tıkladık. 18'miş burada da. Bakalım ne olacak.
Zaten bu hesapta iki kere bitirdik. İki kere 200 yaptık bunu.
Harbiden bak. Düşünün.
Biliyorsunuz.
Ve şimdi neredeyse gidiyoruz yani. Çeyreğine geçeceğiz. Yarısına gideceğiz. Hadi. Sağ kanat.
Yok. Bu hafta olmadığı için şaşırtmadı.
Felix. Evet.
Felix çıkıyor.
Evet hocam.
Evet.
Şimdi bir geri gelelim buradan.
Geldik.
Şu hocam, şu Ballon d'Or paketleri yenilenmiş.
Hangileri?
Binlikler yenilenmiş.
Oo. Hangisini açıyoruz? Haftalığı mı? Sadece haftalığı açalım.
Haftalık mı? B mi? Soldaki mi? Satın alma limiti 3 olan mı?
Bilmiyorum, sence?
Bence limit 3 olanı açalım.
Onu mu açalım?
Bence onu açalım.
Ne farkı var?
O daha bana şanslı geliyor.
Diyorsun.
Evet.
O zaman açıyor muyuz?
Aç.
23. Hazırsak yine coşacağız. Haydi bakalım. Geliyor. İlk 1000 FC Points paketi ve like'lar gelsin bu arada. Çok iyi. Sağ kanat. Ya yakıştı mı be kardeşim?
Yakınlaştık.
Oo, çok yakınlaştık ama. Her şeyiyle bak.
Evet.
Bir pozisyon lazım. Evet, ilk paket böyle.
Evet hocam.
Tamamdır. İkinci paketimize geçiyoruz. Haydi bakalım. Dembele, Beckenbauer, her şey olur, sıkıntı yok. 113 gen görelim.
Bas.
Hazır mıyız? Geliyor. Ve Fransa SNT mi?
Yok, kim bu ya?
Vitinha. Yine Paris. Çok ilginç. Yine Paris ve 111'e 500 milyonu galiba. Aynen. Evet, arkada yine Doğu'ya gelmiş.
Yine 500 iyi hocam.
Bu şekilde çıkardık. Üçüncüye geçelim.
Bas.
Ve bakalım ne gelecek. Hazırsak. Hadi be.
Bak yine bu bak geç.
Çok geç bak. Çok geç doldu.
Bak bu geç. Ben söyleyeyim, Dembele içeride.
Galiba.
Üçüncü artık Fransa sağ kanat PSG.
Hadi. Beckenbauer geldi. Hu hu hu! İşte satılabilir. İşte bu dostum. Bu kadar basit dostum. İşte bu kadar. Ve arkasına bakalım. 111 Rijkaard.
Bir de hocam şey
Oha. Bir şey de değil.
sayaç değil değil mi?
Sayaç da değil.
Yok.
İkisi satılabilir zaten.
Bas.
Oğlum. Bir dakika. Sayaç mı?
Sayaçmış. Aa, sayaç.
Sayaçtan satılabilir mi verdi?
Sayaçtan satılabilir.
Bir dakika.
Ana.
Hem bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hem sayaçtan satılabilir hem de en iyisini verdi. 113. Oğlum lan.
Abo. Hocam.
Sayaç hep satılamaz veriyordu. Ve üçüncüyü bitirdik bu arada.
Öyleydi. 3 kere bitirdik kardeşim. Bu kadar bitiren yok ki piyasada. Var mı?
Bu ne oğlum?
Yok. Yok, 3 kere bitirdik kardeşim. Var mı? Bak ya.
Oha.
Hocam bak şimdi bir şey söyleyeyim sana.
O da <laughs> evet.
Hazır mısın? Bak. Arkandan ağlar. Orada FC Points kaç var?
Hangisi? 20. Aa, 22.
20. Orada bir tane paket var. Orada bak arkandan ağlar o sonra.
1000 1000 mi diyorsun?
2 tane.
Ha, 20.911 kalsın.
Düz düzle.
Yani durmuyoruz ya. Harbi şu Ballon d'Or paketleri var ya.
5000 FC points oldu ha.
Geç geldi yine. Aa. Hala gelmiyor. Lan oyun mu çöktü? <laughs> Tamam, hazır mıyız?
3 2 1.
Yani eğer Dembele gelirse fena şeyler olur. Yok Bellingham. Yok Rice.
Rice.
Yani gelene baksana. Hayırdır ya. Evet 108 geliyor gele gele. 2 tane gelmiş. Isco 2, Dzeko 2. Bu ne ya? Herkes 2 2 2.
2 2.
Şimdi gelelim diğerine de 12 olmuş.
Evet.
22 olacak. Belki de 1 olacak. Hazır mıyız? Bak paket gelmeden bak dondu. Oha! Pakete bak, arkada küçücük duruyor.
Hocam bu arkasında 3 tane 113.
Bu galiba <laughs> Evet o da var bak.
Aa, hocam İngiltere'de Bobby Charlton var bu arada, bak onu unutmayalım.
Aa, unutuyoruz.
Fransız sağ kanat Dembele.
Galiba Dembele zamanı.
Osman geldi.
Osman Dembele.
Sağ kanat. Bak yine bak ucunda, bak ucunda az kaldı.
Ya of ya. Yapma bunu be. Gerçekten. Evet.
Evet hocam.
Buradan gördüğünüz gibi Due'yi çıkarıyoruz. Bitti mi? Bitti mi?
Bitti hocam.
Tamam bitti.
Başka daha gerek yok.
Bak sen onu dedin. 3 tane de şey açalım.
Ne açalım?
Soldaki sayıyı düzeltelim.
Hangisi?
En baştaki paket.
3000 mi?
Aynen.
Ağaç.
Onu açalım gelin. 3 tane birer tane açalım. Bakalım bir herhangi bir sürpriz yaşar mıyız? Görelim. Çünkü değişik paket biliyorsunuz. Bir anda bir şey verebilir. Bir 3000 daha gelsin.
Hocam Ballon d'Or paketleri var ya, bize iyi derece şeyi kastırdı ha.
Bayağı hem de. Baksana her paketten dolu dolu kasıyoruz.
Oğlum bizim Ballon d'Or başladığımızda 500.000 cevher vardı ya.
Ama güzel de kastırıyor bak, görüyorsun zaten. Aha.
Kapanış Osman.
Dembele kapanış. Geldi.
Sağ kanat.
Yok Benzema'ymış.
Bu vallahi dolaştırıyor bak.
Yani harbi bak her şey çıkıyor ya.
Dolaştırıyor bak ucunda, bak ucunda.
Bütün arkadaşları geldi bak. Herkes geldi.
Böyle bir ıkınsa atacak Dembele'yi bize buradan.
Bakalım deneriz sonra bakarız. Ama gerçekten çok güzel bir video olduğunu düşünüyoruz. Paket açılımı ötesinde bir video oldu.
Paket açımına doyuruyoruz sizi.
Yani 5000 FC points harcadık.
Üstüne 150 cevher.
Üstüne 150.000 cevher harcadık.
150 değil mi?
Üstüne.
150 bin yani.
Aynen Dembele çıktı. Yamal çıktı. Diğer iki tane 112 çıktı.
Beckenbauer çıktı.
Beckenbauer'in satılabiliri çıktı ve beklenmedik bir şekilde. Yani 12-13 milyar kastık bu arada.
Geçiktir.
Hatta Beckenbauer'ı yükseltsek falan 15 satarız. 15 yaparız yani. Öyle bir coins kasmalı. Fena bir video oldu. Evet. Videomuzun sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.